Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Osmanlı, Rumeli ve Balkanlarda kısa sürede büyüme nedenlerinden bahsedeceğiz. Hemen iskan politikasıyla başlıyoruz. İskan politikası nedir? Osmanlı Devleti Anadolu'da bulunan Türk Müslüman nüfusu Rumeli ve Balkanlarda fethedilen yerlere yerleştirmesidir. Anadolu'da bulunan Türkleri alıyor, Balkanlarda Hristiyan olan, Müslüman olmayan unsurların içerisine yerleştiriyor. Böylece bölgenin Türkleşmesini, İslamlaşmasını sağlıyor. Fetihlerin kalıcı olmasını istiyor. Fetihlere giderken başka fetihleri gerçekleştirmek için de bölgenin güvenliğini sağlamak istiyor. Bu nedenle genel olarak yerleşik hayata geçmeyen Anadolu'daki göçebe Türkmenlerden seçiliyor veya Anadolu'da kavgalı aileler varsa bunlardan herhangi birini alıp bölgeye yerleştiriyor. Bunların geri dönmeleri yasak. Osmanlı Devleti bunlara arazi de veriyor, toprak da veriyor. Belli bir sürede vergi almıyor. Böylece e, hayatlarının daha kolay olmasını sağlıyor. Osmanlı Devleti'nin uyguladığı diğer önemli bir politika istimalet, yani hoşgörü politikası. Osmanlı Devleti fethedilen bölgelerdeki insanların diline, dinine, kültürüne, yaşama tarzına hiçbir şekilde karışmamış, hoşgörülü davranmıştır. Sadece bu unsurlardan isyan etmemelerini ve vergilerini zamanında vermelerini talep etmiştir. Onun dışında ekstra bir isteği bulunmamıştır. Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyüme nedenleri arasında bazı gruplarında çok fazla etkisi var. Bunlardan ilki ahiyanırum, Anadolu'da esnaflarından oluşan gruptur. Osman Bey, Ahi lideri Şeyh Edebali'nin kızı Bala Hatun'la evlenerek Ahilerin desteğini sağlamıştır. Diğer önemli grup baciyanırum. Ahi Evran'ın eşi, Ahilerin kurucusu olan Ahi Evran'ın eşi Fatma Hatun tarafından kurulmuştur. Anadolu'da kadınların kurmuş olduğu yardımlaşma kuruluşuydu. Diğer bir grup Gaziyanurumlar. Bunlar Anadolu'ya gazaya gelen Türkmenlerden oluşan gruptur. Abdalanırum fethedilen bölgelere gönderilen dervişlerdir. Buradaki halkın gönlünü kazanmaya çalışmışlardır. Bu şekilde İslam'a davet ederek, onlara hoşgörüyü, adaleti öğreterek İslam'a davet etmişlerdir. Akıncılar, bunlar düşman sınırında keşif ve fetih hareketi yapan çok önemli askerlerdi. Bizans'ın ve Balkanlarda bulunan unsurların güçlü olmaması, iç karışıklıkların olması, mezhep savaşları olması, kendi aralarında savaşması Osmanlı Devleti'nin Rumeli ve Balkanlarda kısa sürede etkili olmasını sağlamıştır. Osmanlı'nın kısa sürede büyüme nedenlerini işledik. Şimdi bir soruyla pekiştirelim. Osman Bey aşağıdaki gruplardan hangisinin liderinin kızı ile evlenerek onların desteğini almıştır? Abdalanırum, Akıncılar, Ahiyanırum, Gaziyanırum, Baciyanırum. Evet, burada net bir cevap var. C seçeneği Ahiyanırum. Biliyorsunuz Osman Bey Ahi lideri Şeyh Edebali'nin kızı Bağla Hatun veya Malhun Hatun dediğimiz isimle evlenerek onların desteğini sağlamıştır. Cevabımız C seçeneği. Videomuz bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.